Onlarca filmde rol aldı. Yeşilçam'ın unutulmaz film şarkılarını başarıyla seslendirdi. Kıymetli oyuncumuz Lale Belkıs'ı onur ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun, çok teşekkürler. Benden kurtulamadınız daha.
Şimdi müsaadenizle bu ödülü takdim etmek üzere kendi filmlerinde de müzik sevgisini hiç esirgemeyen sevgili Ata Demirer'i sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Benim için onur efendim. Ee, gerçekten çok mutluyum. Beni aradıklarında dedim ki aday mıyım? Ödül vereceksin dediler. <laughs> Ama yine de bir tatlı adaylığımız var galiba. Ama benim e, sizin önce ödülünüzü vereyim. Benim çenem bitmez çünkü.
E, bitmesin daha güzel.
Benim için çok büyük onur.
Çok teşekkür ederim.
Çok az insana nasip olur.
Çok teşekkür ederim.
Bunu başkası yapsaydı çok kıskanırdım.
Ay ne güzel.
İnsanın hayranı olduğu bir dev sanatçıya ödül vermesi bu perdede bir şekilde olur.
Dev sanatçı, dev, dev sanatçıdan bunu almak çok önemli bir şey.
Estağfurullah, estağfurullah. Biraz küçüldüm ama.
Çok iyi oldu.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben tabii. Çok teşekkür ederim. Konuşacak o kadar çok şey var ki.
Buyurun efendim.
Gerek mikrofonsuz daha iyi.
Nasıl isterseniz.
O kadar çok şey var ki tabii ki üzüntülerimiz, kaybolan arkadaşlarımız, giden arkadaşlarımız, e, imkansızlıklar, ekonomik koşullar, herkesin zorluğu. Sanatçı tabii ki bunları hissediyor. Emin olun hepimiz aynı üzüntüleri yaşıyoruz. Güzel şeyler yapmak için, biz bu zamana kadar çok güzel şeyler yapmak için uğraştık gerçekten yani. Ama e, güzellikler bazı kişiler tarafından anlaşılmıyor yahut e, görmek istemiyorlar. Yani onun için ben bu güzel ödülü, S İ A D yazarlarından aldığım ödülü, Cumhuriyet kadınıyım, Cumhuriyetim adına alıyorum, atamın adına alıyorum, devrimlerimiz adına alıyorum, laik bir cumhuriyet için alıyorum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebriklerimizle efendim. Ve alkışlarımızla uğurluyoruz.
Ben bilmeden bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Ne olur bir komedi e, kategorisi yapın. Antalya Film Festivali'nden çağırıyorlar sunucu olarak. <laughs> Bursa'dan çağırıyorlar başka bir şey. Bir kere de ben orada bir şekilde yarışmak istiyorum kendi meslektaşlarımla ama. Başka türlü yarışamayız. <laughs>
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Onur.